<clears throat> Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar.
Off I go.
Ve bu sefer siyah ekran yok arkadaşlar. Geçen siyah ekranda yapmıştım. O yüzden bakın arkadaşlar, şöyle kulüpü göstereyim. Birlik Albayrak. Kırmızı simgeli. Hemen şuradan bir tek hesaplaşmaya giriyoruz. Arkadaşlar geri çıkardım.
Old Gale's still got it.
Bu çok şanslı bir hesap. O yüzden. Bakalım Gale'e yükseltme gelmiş mi? Hayır, gelmemiş. Arkadaşlar bakın. Barley'in aksesuarı geldi arkadaşlar. Ondan sonra Daryl geldi geçen. Şöyle bir kostüm.
Brawn and beauty.
Colt'a bir kostüm. Rosa'nın kostümünü alamadık maalesef. Diğerlerine kostüm yok zaten.
The box goes boom! Birdie, birdie, birdie.
Bakın ben 2780 bir dakika, 2788 kupayım. Adım burada zaten. Arkadaşlar bakın, kulübümüz zaten şöyle göstereyim. Bakın şu Talat Yunus da benim. Kulübümüz 38.822 kupa arkadaşlar. Şimdi hemen bir maç atalım. Ben hemen şuradan Daryl seçtim. Başlayalım. Arkadaşlar bu bayağı güzel bir oyun yani. Biliyorsunuz ta çok önceden çekmiştim ve 8. ayımızı, kulübün 8. ayı arkadaşlar, ayın 15'inde bu ayın kulübümüzün kuruluşunun ve 38.822 kupa olduk. Bakın ben yorumlarımı düzenledim şöyle gördüğünüz gibi. Hemen şuradan dinamit alalım. Daryl'ın zaten, evet, bir kişi aldık. Arkadaşlar gelecek videomuz, şunu da haberini vereyim. Gelecek videomuz soru cevap ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kişi daha aldık.
<laughs> Direkt aldık. Gelecek videomu soracağım. Yani siz bana diyeceksiniz ki işte şunu yap diyeceksiniz. Ben de yapacağım. Bakalım kupa yoluna 2 kupa kaldı son. Oo, çok iyi çok iyi. Bu alacağız. Tamam. 2800 yapalım bir arkadaşlar. Bunu. Arkadaşlar <laughs> ben daha hiçbir şey yapmadan zaten herkes birbirini yedi.
Yo ho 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 ho!
Hemen şuradan Barley alalım. Tamam. İlk savaşçımızı aldık. Mesela deyin ki hesaplaşma ilk savaşçıyı sen al. Atıyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın bu videomu. Ben ona göre yapacağım. Öyle. Arkadaşlar şimdi nasıl devam edelim? Kalan savaşçımız 6. Bir kupa aldık. Şimdi. Evet, bir var. Alalım şunu. Tamam. 7 yüklüyüz. Mesela 7 yük al, birinci ol. Atıyorum arka. Oy. Bu bize siper aldı. Daryl. Seviyesi yüksek bu Daryl'ın. Yoksa arkadaşlar alırdık. Mesela ben bunu şöyle bir tarayayım. Yüklerin hepsine yam yam gibi almışlar. Bu Daryl bak. <laughs> Tamam gel. Kaçıyor. Bizim ultimiz bitecek, kaçayım ben de. Yavaştan böyle. Rosa. Rosa al al al, ne olur al. Bak Allah aşkına al. Ya bak yer daralıyor Rosa, ne olur al. Dostluk Rosa al ne olur. Şöyle hemen canımızı dolduralım. Neyse. Oy, güzel geldi. Arkadaşlar 200 can aldık. Zaten ben arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Çünkü ben arkadaşlar biliyorsunuz 8000'lik hesabım da var. Şu an hemen Daryl'a vereceğim zaten. Ben Daryl seviyorum yani.
You got boned by a pirate.
Bayağı bir güzel bir karakter yani. Diğerinde seviye 7 yaptım daha bugün. Arkadaşlar.
Totally legit pirate over here.
Alalım alalım alalım. Ya. Hadi ya. 183 can, bir tane daha olsaydım alırdım. 2-1. Bayağı bir kötü oldu. Neyse arkadaşlar, zaten 2008 kupaya ulaştık. Hepinize iyi seyirler. Bay bay arkadaşlar.